Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün iki yüz elli C C N Max'le e, nasipse bu akşam sahibine göndereceğiz. Bir video çekelim dedik. Hem de dedik böyle piyasadan yine bahsedelim. Motorlar ne durumda, skuterlar ne durumda? Şu an motor alınır mı, alınmaz mı? İşte hangi motor, hangi markaları tercih edin? Biraz bunlardan bahsedelim diye böyle bir video çekelim dedim. Yani vakti olan izlesin arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Çok böyle piyasadan anlamam. Nasıl anlamam şey derken, e, anlamam derken şundan. Hani atıyorum dolar çıkar, altın çıkar, yol bilmem euro çıkar, euro çıkar. İşte bu işlerden çok anlamam. Yani bunların çıkmayacağını varsayarsak, yani bunların çıkmayacağını varsayarsak, ülkede herhangi bir şey olmadığını varsayarsak, savaş mavaş çıkmayacağını, diğer ülkelerde savaş mavaş çıkmayacağını varsayarsak, enflasyonun böyle gideceğini varsayarsak, şu an motor ihtiyacı olan bir kere alsın, hatta biraz daha bekleyebilir kışı yani. Hepten böyle motorlar kışa girdi mi bir tık daha piyasa düşebilir. Bu benim tahminim. Ama şimdi insanlar Çin malı motorları niye tercih ediyorlardı? Japon bulamıyorlardı. Diyordu ki Japon N Max, P C X işte bunların şeylerini bulamıyoruz abi. E, ne yapıyoruz? Gidiyoruz bunları alıyoruz diyorlardı. Bir de karta taksit olayları var. E, bu şu an mesela benim gördüğüm Honda'da bir karta taksit olayı varmış yani. Bilmem ne kadarına peşin veriyorsun. İşte karta taksit yapıyor adamlar. Yani hem liste fiyatından motor var bayilerde. Hatta bayi tanıdığınız varsa indirim de yapıyor peşine. Yamaha'da yine liste fiyatından veriyorlar ama ee, motorun şey motorun üst fiyatına vade koyarak karta taksit yapıyor diye biliyorum ben arkadaşlar.
Şimdi piyasa böyleyken şu an mesela bende bir tane sıfır X M X iki yüz elli var. Hiç kullanmadım. Yani onu aldım kullanırım diye, sonra üç yüzünü aldım, o öyle kaldı. iki yüz doksan üç bin lira şu an sıfırı. Biz iki yüz seksen bin liraya kadar esniyoruz. Hala da motoru alan yok. Kart soruyorlar, bilmem ne soruyorlar vesaire. Yani o da sıfır motor sonuçta. Bakın on beş bin lira tersine alan yok. Ee, en son iki yüz yetmiş yedi bin lira <laughs> vermişlerdi. Ben de uyuz oldum. Yani iki yüz yetmiş yedi bin lirayı veren iki yüz sekseni de verir yani. üç liraya mı kalmış? Böyle iki üç kişiyle bir münakaşa yaşadım. Ben de uyuz oldum, vermedim. Sanki bizim malımız çöp, senin paran değerli gibisinden. Şimdi durum böyle olunca arkadaşlar örnek vereceğim. Benim iş yerinde bir abim, tamam mı? S M'nin şeyini aldı. Ee, o üç yüzlük modeli var ya, Joyride üç yüz. Liste fiyatı yalan olmasın iki yüz yirmi beş mi iki yüz otuz bin lira mı neydi? Ee, belki de daha fazla. Bak belki de daha fazla. İkinci elde motoru yüz doksan sekiz bin liraya aldı. Sıfır. Bak sıfır ha, sıfır. Adam almış, ilana koymuş, satıyor. iki yüz kırk bin lira da olabilir bak, yalan olmasın. Bakacağım, videoya yazacağım. Sonra aradan aldıktan bir ay geçti, bakın bir ay geçti. Şu an diyor benim aldığım motorun aynısını adam yüz seksene satıyor diyor. İkinci elde. Pazarlıktan yüz yetmiş beş, yani bugün sıfır iki iki yüz kırk bin lira olan motoru liste fiyatı. Bayi bile liste fiyatı üstünden peşin parada indirim yapıyor. Üstüne üstlük, bakın üstüne üstlük alan motoru, e, yüz yetmiş beş yüz seksen bin lira gibi fiyata satmaya çalışıyor. Keza aynı şey Kymco için de geçerli. Mesela iki yüz elli beş bin liraya bir tane Kymco aldınız diyelim. Vade farksız on iki ay taksitle. Aldın, plakayı taktın. Bugün bayiden çıkarttın, satmaya koy, iki yüz bin liradan fazla satamazsın. Kafadan elli bin lirası gitti. Bak kafadan elli bin lirası gitti. Kimse almaz çünkü dolu yani. bin kilometre, iki bin kilometrede bugün ilanlarda dolu. Yani bugün sıfır aldığınız motora dikkat edin arkadaşlar. Çok fazla bir mesela Kymco'da, S M'de kayıp var. Çinlileri zaten söylemiyorum. Çok ölü bir fiyata gidiyorlar arkadaşlar. Yani bugün benim arkadaşım da var mesela Kanuni Seha.
Başka bir arkadaşımda F R S var mesela. Yani komik rakamlar oldu artık. Komik rakamlar. Çünkü niye? Piyasada onların emsali P C X'in piyasası, fiyatı düştü. N Max'in fiyatı geri geldi. Yani Nmax, P C X şu an piyasada bulunuyorken fiyatları liste fiyatından ve ikinci elde liste fiyatının altında fiyatlarken fiyatları bugün S M Kymco almak zaten kafasızlık olur. Bak kafasızlık olur. Aldın zaten plakayı taktın, kafadan elli liran gitti. Çöp. Direkt bak çöp. Direkt. Yani şimdi adam diyor ki mesela abi kart kullandım ya. Kullandın tamam, kart kullandın, elli liran gitti. Mesela büyük motorlarda dört yüz C C bir atıyorum Kymco'nun scooter'ını aldın. Zaten liste fiyatı dört yüz otuz iken bayi arıyorsun üç yüz elliye veriyor sıfırını. Kalmış bayide yani iki bin yirmi üç modeli kalmış ya da yirmi dört. Satacak onu mecbur ya da plaka koyacak. üç yüz elliye veriyor. E artı e senin aldın onu ikinci ele düştü. Adam demiyor mu lan sıfır üç yüz elli iken ikinci eline ben niye üç yüz elli vereyim? Otomatikmen fiyatlar yığıldı yani direkt. <clears throat> Yani alacağınız marka modeli çok iyi araştırın. Kimse para, parayı, parayı kolay kazanmıyor arkadaşlar. Şu an Japon devri yani. Şu an Japon devri. Şu an Japonlara saldırın. Çünkü bulunabilirliği var. Fiyatları liste fiyatında. Gidin de yani Japon varken, Honda'sı, Yamaha'sı varken diğer markalara yarılmayın arkadaşlar. Benim fikrim bu. Hele de Çinlilere, yani Çinli diyordunuz ya hani ee, bulamıyoruz işte P C X'i bulamıyoruz, işte Forza'yı bulamıyor. Ya bugün Forza'nın iki yüz ellisi iki yüz elli bin lira ya. iki yüz elli bin liraya Forza alıyorsun ya, şaka gibi. Yani ne gidip Kymco'ya da S M alıyorsun yani. Ne katıyor sana yani? Ekstra ne katıyor sana bugün? Honda, Yamaha'dan fazla sana Kymco, S M ne katıyor yani? Hiçbir şey. Hiçbir şey katmıyor. Arkadaşlar paranız varsa şu an hatta biraz daha bekleyin. Biraz daha havalar şey yapsın. Düşecek. Hani bak dediğim gibi ülkede herhangi bir şey çıkmadığı sürece daha da fiyatlar gerilecek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ama ee, dayanamıyorsunuz ya abi alayım der dediğinizde de yine şu an tam alım zamanı yani. Şu an fiyatlar zaten gerilemiş. Alacaksanız hemşerim alın. Hatta ikinci elde sıfırı motorlar var. Onlara çökün.
Benden size söylemesi. Ha bugün şimdi bakın, demin şimdi bahsediyorum, atıyorum Kymco, S M bilmem ne. Bunlar kötü motorlar değil ama yani bir Japon'da değil. Hiçbir anlamda, ne gerek kalite anlamında gerek mekanik anlamda, hiçbir anlamda hala Kymco S M'de kullanılan civatalar Çinli ellilik motorla kullanılan civatalar yani plastikler. Sen dört yüz bin lira motora para istiyorsun. Tamam mı? İstiyorsun. Kullandığın civataya, plastiğe bak yani. Ona göre sen de şey e, ilerlet kendini yani. Dünya devi deniyor, bilmem ne diyor. Scooter'da bilmem öyleler diyorlar. E, e malzemeye bakıyorsun. Tırt. O fren hortumlarına falan filan iki gün sonra çürümeye başlayacak ya. Öyle bir malzemesi var yani. <clears throat> Onun için arkadaşlar fiyatlarının ucuz olması lazım. Ya ikinci elde çökün milletin gırtlağına. Atıyorum adam almış iki yüz elli bin liraya, iki yüz liraya satıyor, yüz doksan liraya satıyor sıfır. Çök gırtlağına al bası. Gidip bayiden sıfır almayın abi. Aldığınız gibi arkadaşlar elli lira zararınız var. Benden size söylemesi. Bugün bugün kuryecilik yapsam, ben kuryecilik yapsam, tamam mı? Büyük ihtimal P C X'le yapardım yani kuryeciliği. N Max'i vurmazdım kuryeye. Yani çok ee, ne bileyim kullanamıyorum at ya da P C X istemiyorum. Öyle P C X'i vurmam şey yani N Max'ten kuryecilik yaparım. Diğer türlü kurye motoru benim gözümde P C X'tir yani. Parçası bol, yan sanayisi bol. Hele de yeni kasanın motor ömrü de uzun. Ee, arka freni telli olmuş. Çok da önemli değil yani, yarışa mı gireceksin kuryede? Ee, misal veriyorum. Rahatlığı da güzel. Yani N Max'in bu kasasıyla rahatlığı bence aynı. Hiçbir fark yok. Sadece N Max'i kuryeye niye vurmam dediğim şöyle: N Max'in boyaları vernikli değil. Çoğu mat boya. P C X'te de mat boya çok az. Mesela vernikli boyalı böyle bir P C X'i kuryede koştururdum yani arkadaşlar. Hele de şu an yüz kırk üç bin lira fiyatı varken yardırırdım yani. Mesela N Max yüz yirmi beşin bugün liste fiyatı yüz elli yedi bin lira. P C X ondan daha uygun.
Yani ticari bakacaksanız işe bak. P C X N Max'ten sağlam demiyorum bak. O anlamda değil. Her türlü birbirleriyle yarışırlar. Sağlamlık ve kalite olarak. Ama ee, kuryede kullanacak olsam N Max'e acırım yani. Ama P C X'e acımam. Gavur gibi binerim ona yani. Fiyatı da şu an yüz kırk üç bin lira ki bedava yani. Bakın bedava. Karta bile taksit yapıyorlar yani. Düşün. Beyaz bir tane P C X al. yüz bin kafan rahat. yüz bin. Ondan sonra çıkart. Silindir piston at. Bir yüz bin daha. Ne olacak ki yani? Ne, ne bekleniyor? Activa'yla bunlarla falan paket ya da Çin, e, Çin motorlarıyla paket çok başınız ağrır yani. Her gece mesela yatacaksın, e, kafanda motoru var ama al P C X'i ya da al Yamaha'yı, koy kapına, adam gibi kullan, hırpalama. yüz bin gözün kapalı kullan, sabah marşına basarsın, akşam gelir motorunu çekersin. Bu kadar basit. Başka motor alacaksın, yok varyatörünü bulabileceksin mi? Silindir pistonunu bulabileceksin mi? Ustasını bulabileceksin mi? Hadi ustasını buldun, randıman verecek mi? Hep miler. Arkadaşlar durum bundan ibaret. E burada başka markası olan, yani atıyorum Japon harcı kullanan arkadaşlar kızmasın. Gerçekler bunlar yani. Bu ülkede gerçekler bunlar yani. Bu ülkede gerçekler bunlar. Bir de son dipnot çekeyim. Mesela Çinli motor aldınız, scooter. Arkadaşlar su soğutmalı alın. Niye gidiyorsunuz hava soğutmalı G altı alıyorsunuz yani? elliliklerde yani ellilik motorunuz varsa onda G altı yüz yirmi beş ya da yüz elli tercih edin. Normal plakalı ruhsatlı motor alıyorsun, gidiyorsun G altı alıyorsun ya. Al Honda kopyası motorlardan, niye gidip G altı alıp da kahrını çekiyorsun yani? Bugün onları da söyleyeyim. R M beş G altı, Z R X G altı, Grace G altı, işte Falcon'un bilmem niye bilmem bir modeli var G altı. Hep böyle N Max'e benziyorlar. Ama altlarındaki motor hava soğutmalı G altı. Çöp bir makine yani. Çöp. Ruhsatlı da çöp. elli C C ruhsatlı da iyi çünkü e, standart elliden güçlü yetiyor ona arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.